E, e, e. Ne yapıyor benim oğlum, ne yapıyor? Çift çift. E, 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 e. Çift kus, çift kus, çift kus, çift kus, çift çift kus, çift çift kus. Çift çift. Hı? Ne yapıyor benim oğlum? Ha? Ne yapıyor benim oğlum? Ha? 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 Hı? Yerim seni ben. Yerim annem. Yerim yerim bitiririm. Yerim yerim bitiririm. Uy anneciğim. Annem. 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 Yerim seni. Yerim ben. Yerim bitiririm. Yerim bitiririm. Tamam mı? Yiyeceğim. Tamam. Nom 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 nom. Doruk Ateş'i annesi yiyecekmiş. Nom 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 nom. Ham ham yiyecek. Evet, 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 evet. O ne ya? Annem ne çekiyor böyle? Ne çekiyor annem böyle? Huu.
Bu yelek de çok şişko gösteriyor. Buralar fazlalık ya. Bu kadar da şişko değiliz yani. Zayıfız biz.
Annem, annem, annişkom, annişkom. Civciv kuzum. Vus. Kamera gördüm anne. Poz veriyorum. Poz veriyorum ben, poz veriyorum. Aşkım, aşkım. Güzelim. Bal oğlum benim. Cici oğlum benim. Güzel oğlum. Oo. Wow. Woo. Woo.